İslam'a karşı Deccal'in en büyük ordusu Yobazlar. 1. Bölüm. Yobazlık Allah'ın Kur'an'da bildirdiği ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı İslam'dan çok farklı bir anlayışı din gibi göstermeye çalışan bir sistemdir. İslam dini sevgiyi, dostluğu, kardeşliği, neşeyi, estetiğe, sanata ve bilime önem vermeyi, kadına hak ettiği değeri göstermeyi, affedici olmayı, kısaca güzel olan her şeyi emreder. Yobazlık ise hurafelerle ve bidatlarla bambaşka bir din ortaya koyar. Sevginin olmadığı, nefretin ve öfkenin hakim olduğu, temizliğe, sanata ve bilime karşı olan, neşenin ve güzelliklerin yasaklandığı, kadınlara ve çocuklara amansız bir öfke duyulan bu sistem, şeytanın insanları din ahlakından uzaklaştırmak için meydana getirdiği bir beladır. Ve Allah'ın izniyle bu bela, Hazreti Mehdi Aleyhisselam vesilesiyle tam olarak bertaraf edilecektir. Yobazların Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde bildirilen ve onları bize tanıtan çok belirgin özellikleri vardır. Şimdi bu özelliklerden bazılarını görelim. Yobazların amacı Kur'an'ı uygulatmamaktır. Yobazlar Kur'an'da olmayan şeyleri İslam dinine dahil etmeye çalışırlar. Kur'an'da kendi hurafelerine uymayan hükümleri ve emirleri de reddederler. Onlar için Kur'an'ın sevgiyi, şefkati, kardeşliği, barışı öğütlemesi, Kur'an'da tüm güzelliklerin övülmesi, sanatın, bilimin teşvik edilmesi büyük bir öfke sebebidir. İşte bu yüzden Deccaliyet, Kur'an'a dayalı İslam dinini kendince içten vurmak ve ortadan kaldırmak için bağnazlık ve yobazlığı kullanmaktadır. Yobazlar Deccal'in ordusudur. Gericilik, bağnazlık ve yobazlık, İslam'a karşı Deccal'in en büyük ordusudur. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bunu bir hadisi şerifiyle haber vermiştir. Ümmetimden başı sarıklı 70.000 alim kişi Deccal'e tabi olacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisiyle Deccal taraftarı olarak Allah dostlarına karşı faaliyet yapacak olan, dine en çok zarar vermeye çalışan başlıca grubun kendini Müslüman olarak gösteren yobazlar olduğuna dikkat çekmektedir. Yobazlar sevgiye düşmandırlar. Yobazlar her türlü güzelliğe nefretle bakarlar. Çiçekten nefret eder, çocuktan nefret eder, kediden, köpekten, tavşandan nefret ederler. İçleri ve ruhları bomboştur. Ruhlarında sevgiye dair hiçbir şey yoktur.
Yobazlar sevilmezler, hayatları kapkaranlıktır. Yobaz, kimseyi sevmediği gibi sevilmezdi. Herkes bir yobazın mantığından ve yaşam şeklinden, düşünce tarzından nefret eder. Yobazlardan yobazlar bile nefret ederler. Bu nedenle kendi aralarında bile sürekli olarak ayrılık ve husumet vardır. Hiçbir zaman birlik içinde rahat ve mutlu şekilde yaşayamazlar. Ruhları gibi hayatları da kapkaranlıktır.
Her şeyleri kıl ya. Yani tip kıl, konuşma kıl, yürüyüş kıl, hareketler kıl, mantık berbat. Yani gıcıklığın içine batırmış çıkarmış yani tam kıl otu yani böyle. Gören de tabii doğal olarak nefret ediyor. Bir de üstüne üstlük o zavallılığına rağmen de enaniyetli ve kibirli, kafa acayip havada. Kimseyi beğenmiyor. Bir de alaycılığı, yani o zavallılığına rağmen bir de alaycı. Pis pis sırıtmalar, böyle alaycı sırıtmalar, kimseyi beğenmemeler, herkese tepeden bakmalar, adam yerine komamalar. Halbuki Müslüman her an cehenneme gidebileceği düşüncesiyle son derece mazlumdur, boyun eğicidir. Ve sevgi doludur, şefkatlidir.
Yobazlar aynı zamanda münafıktırlar.
Aslında yobazla münafık iç içedir. Yani yobaz aynı zamanda münafıktır. Samimi Müslüman hiçbir zaman için yobaz olmaz. İnşallah. Bak, yobazın ana özelliği münafık olmasıdır. Münafık ayetlerine baksınlar Kur'an'da, yobazı bulacaklar.
Yobazlar kadın düşmanıdırlar. Yobazlar insana değer vermez, canlı hiçbir varlığa önem vermezler. Ruhlarında hiçbir inceliğe, şefkate ve merhamete yer yoktur. Bütün bunların sonucu olarak yobaz, kadından da nefret eder. Yobazların başlıca özelliklerinden biri de kadın düşmanı olmalarıdır. Kadına üçüncü sınıf muamelesi yapmak yobazlığın ana özelliğidir.
Ya kardeşim öyle bir kadın anlayışı var ki acayip aşağılıyorlar. Yani net 3. sınıf insanlar görüyorlar kadınları. Adam yerine konmuyor. Bizim karı bilmem ne falan, işte karı dırdırı dinliyorum bilmem ne. Yani bir nefret var, kadın nefreti var yobazlarda ve gericilerde. Ben öyle değilim. Kadınlara ben aşığım. Çok seviyorum. Çok tatlı varlıklar. Yani bütün benliğimi kaplıyor onlara olan sevgi. Ve acıyorum bak, acıyorum. Şefkat duyuyorum, korumak, kollamak istiyorum. Hepsini kıskanıyorum. Ya <laughs> kim varsa hepsini kıskanıyorum. Aman zarar gelsin, gelmesin diyorum yani. Gelirse rahatsız oluyorum. Kadınlar için de Allah'a hamd edilir. Allah böyle bir güzel nimet verdi. Kadın düşmanlığı yobazların özelliğidir. Münafıkların özelliğidir. Nefret ederler kadınlardan. Allah'ın çok büyük bir nimetidir. Bak Peygamberimiz diyor ki bana 3 şey sevdirildi. 1. Gözümün nuru namaz. 2. Güzel koku. 3. Saliha kadın.
Kadının aleyhinde olan hadislere inanmayın. Uydurma hadislere. Yani kadınları kötüleyen böyle yobazların, gözü dönmüş psikopatların izahlarına inanmayın. Kadın çok mübarek, muhterem bir varlıktır. Allah tarafından dünyaya bir süs, dünyanın en güzel süsü olarak yaratılmışlardır. O şeytanın fitnesidir. Şeytan kadına düşmandır. Şeytan kadından nefret eder. Darwinistler de nefret ederler.
Evet hocam.
Komünistler de nefret eder.
Evet.
Faşistler de nefret eder ve yobazlar da çok nefret ederler kadından. Yani kadını çok aşağılık üçüncü sınıf olarak görürler.
Evet.
Yobazlar yalancıdırlar. Yobazların sahtekarlıklarını örtebilmek için en çok başvurdukları yollardan biri yalandır. Yalan söylemeyi bir alışkanlık haline getirmişlerdir.
Dillerinizin yalan yere nitelendirmesi dolayısıyla münafıklar, yobazlar acayip yalancı olurlar. Yani kudurmuş gibi yalan söylerler. Kuran ona dikkat çekiyor. Yani müthiş yalan kabiliyetleri vardır. Yani yobaz dedim mi bil ki yalancıdır. Ama normal sosyal hayatında da yalancıdır. Yani münafık ve yobaz sadece din konusunda yalancı değildir. Yani yaptığı bir ahlaksızlık da yalancıdır. Bir konuda da yalancıdır. Kendini överken yalan söyler, bir şey anlatırken yalan söyler. Sürekli yalan söyler. Yalan onun ilacıdır. Gıdasıdır yobazın. Kuran buna dikkat çekmiş. Bak dillerinizin yalan yere nitelendirmesi dolayısıyla şuna helal, buna haram demeyin. Şu helal diyor. Neye göre? Benim kafama göre. Bu haram. Niye? Bu da benim kafama göre. Kur'an'da var mı? Yok.